Gördün mü bak, bana öpücük yolladı.
Ne münasebet, asıl bana öpücük yolladı.
Ya, ya, yalan söylüyorsun, az kaç herif!
Ne? Bana yalancı dedin ha?
Ya, yalancısın, hem de aşağılık mı bir, bir yalancı!
Of, bana yalancı diyen alçaktır!
Sen, sen hem, hem yalancı, hem de al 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 alçaksın!
Alçaktır!
Aşkınızın ateşini mi söndürüyorsunuz?
Sana ne olan, kişine!
Çok enayisiniz be!
Çocuklar delirdiniz mi, yapmayın!
Senin için Hikmet!
Evet, evet, senin için iki, iki, iki.
Ah!
Ne yapıyorsunuz lan?
Oh, o, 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 usta!
Delirdiniz mi be?
Söyleyeyim mi niye yaptığınızı?
Sus, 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 sus ulan!
Aa, dursun! Ahmet, bırakın şu hortumları!
Sen, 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 sen karışma anne, anne!
Delirdiniz mi çocuklar?
Çocuklar yapmayın, her yeri ıslattınız!
Çok, çok, çok mu ıslattın?
Evet, evet, beni de ıslattınız!
Kovarım ulan sizi!
Kovma usta!
Vallahi kovarım!
Duymadınız mı, babam sizi kovacak!
O, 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 duramıyorum!
Durun artık!
Yapmayın çocuklar, şimdi evi su basacak!
Nedir sizden çektiğim be? Vecihi bile sizden daha akıllıdır! Yazık, yazık!
Duydunuz mu? Vecihi bile sizden daha akıllıymış!
Do, do, duyduk, do, do, duyduk!
Söyleyin, niye bu evi bu hale soktunuz?
Hangi evi?
Hangi ev olacak? Bu evi!
Ne, ne, ne olmuş mu bu eve?
Daha ne olacak ulan, ıslattınız!
Biz mi ıslattık?
Yok, ben ıslattım.
Pe pe peki ni niye ıslattın usta?
Niye, niye?
Kesin şaklabanlığı! Söyleyin, niye yaptınız?
Kız ya çocuklar yaptıklarını söylerlerse?
Babam kafanı kırar vallahi!
Söylemezler ki! Uğraşma be kızım şu zavallılarla! Bu gidişle aşklarından evi yıkacaklar!
<laughs> Vallahi öyle!
Geldiler!
Babam nerede?
Aşağıda! Marangozhanede!
Gelin şunları taşıyalım!
Durun, geliyoruz, yavaş, yavaş! Gürültü yapmadan inin. Allah vere babam yukarı çıkmasa! Sen merdiven başında dur! Babam yukarı çıkarsa ıslık çal. Ben ıslık çalmasını bilmem. O zaman şarkı söyle.
Hangi şarkıyı?
Sen
Konuşun ulan! Elimden bir kaza çıkacak! Deli misiniz, divane misiniz?
Usta, onlar deli değil, aşık!
Aşık mı? Kime?
Söyleyeyim mi?
Sus, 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 sus ulan!
Söyleme!
Söyleyeyim mi?
Söyle ulan!
Usta, bunlar senin kıza aşık!
Benim kıza mı aşık? Hangisine?
Söyleme!
Söyleme!
Söyle yoksa yersin dayağı!
Hikmet ablaya aşık!
Hikmet'e mi? Demek utanmadan benim kızıma sulanıyorsunuz ha?
Hayır usta, o, o, o bize su, su, sulanıyor!
Ah!
Tuncay, çağır bana Hikmet'i!
Peki usta! Hikmet abla!
Ne var?
Baban çağırıyor!
Niye?
Gel de anlarsın, aşağıda şenlik var! <laughs>